Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle vs atacağım. <clears throat> Bilerek sesini şöyle kapatacağım. Bakalım nasıl geçecek. Bu arada adı şöyle göstereyim. Mortax. Size şöyle oyun sesini azıcık açtım. Bir dakika. Alo. Kanka hadi ama benim süremi yiyorsun. Sen zaten konuşmuyorsun.
Reloading! Blue team has scored for the first time! Cover me! Reloading! No mercy!
Bir saniye canımı doldurayım. Tamam. Mortax, Mortax, hehehe.
Reloading! Cover me!
O HS ile başladı. Kanka güzel vurdu bu arada. Helal olsun. Ben öyle ezik mezik demiyorum kanka.
Reloading! Cover me! Reloading!
Kaymayı kapatsa daha iyi olacak. Bu arada vs gelmek isteyenler kaymayı kapatarak gelebilir.
Reloading!
İki parmak yeter. Oho. Vallahi güzel vurdu ha. Helal olsun. Az önce 22'ye 8 bitti. Şimdi güzel vurdu. Ondan helal olsun diyorum.
Cover me! Reloading! No mercy!
Yani biraz pusarak oynuyorum, ben de biliyorum ama maalesef böyle oynamak zorundayım. İki parmak bile.
Reloading!
Lan korktum lan, öyle gelinir mi lan?
Cover me! Reloading! Cover me!
Ortadan geldik. Helal helal helal. Çok iyi vuruyor valla. <clears throat> Biraz takılmalar oluyor maalesef. Biraz MS yüksek değil aslında da. Takılmalar oluyor. Hadi o kadar açıklayayım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ben kendim kaşındım. Kanka bu arada bak, şunları yapmanızı hiç sevmem.
Reloading!
Benle vs gelecekseniz şu 3 şeyi yapmayın. Mümkünse. Bir, kask yelek almayın. İki, garip bir şekilde bu niye beni yeniyor? Hadi bak o kadar açayım ki vur beni.
Cover me!
Reloading!
Bak kayıyor.
Cover me! Reloading! Fire!
Şimdi bu maç dönecek artık. Bak şöyle geliyor. Mesela kask alıyor ya. Bunlar rahatsız oluyorum.
Reloading!
Arkadaşlar bir de dibime girmeyin ha. Dibime girince sıkıntı oluyor. Yani ben şunu yapabilirim. Diyelim ki aldım. Ne oldu yani?
Reloading! Fire!
Yani ne olmuş şimdi? Al. Al ben de alıyorum hadi. Hadi.
Cover me! Reloading!
Hadi gel. Allah Allah, gelme diyen ne var baba baba baba. Geliyor.
Killing spree for the blue team! Cover me! Reloading! Cover me!
Güzel vurdu bu arada. Bu arada VPN açmayı düşünüyorum.
Reloading!
VPN'le nasıl olurum? Bak kask, yelek hiçbir şey yok. Kask var pardon. Duvar yedi.
Cover me!
Evet bak böyle dibime girince ben biraz afallıyorum. Bu benim için biraz sıkıntı. Şimdi oradan o 3 level kaskı alırsa ben quit atarım. Bak korktum da. Arkadan gelecek. Şurada. Gelmedi.
Reloading!
O kaskı alamazsın, o kaskı alamazsın. O kask kafandaysa öldün zaten.
Cover me! Reloading! The blue team leads with 30 seconds left. Fire! Cover me! Reloading!